Selamlar dostlarım, bugün sizinle Ninja Legends'te Türkiye rekoruyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, bilmiyorum ama hiçbir Türk'ün yapamadığı bir şey olabilir bu. E, şey, rekor bir pet sayısı yaptım. Gördüğünüz gibi şu an bin yüz dört tane pet ve doksan üç tane page var. Yani e, gerçekten rekor gibi duruyor. E, bu petlerden birini istiyorsunuz ama ben bu arada bunu nasıl yaptığımı az sonra açıklayacağım. Şu an değil ama hep aynı petlerden biliyorum. O petleri size vereceğim için hepsini klonladım. Ama buradan nasıl klonlayacağım? bin yüz dört petim yok. Yedek hesaba ihtiyacınız var. Hadi bir dakika size bir şey göstermem lazım. En son çektiğimde videoda üç yüz üç yüzlerde petim vardı. Ama şimdi ise bin yüz dört petim var. Yani nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsanız yani şimdi az sonra söyleyeceğim ama yani bu petlerden birini istiyorsanız tek yapmanız gereken yani kanalıma abone olmak, onları göstermek, kanalıma abone olmak, videoya like atmak ve videoyu yedi like yaparsanız geliyor ama tabii şeyde yorumlara da belirtebilirsiniz. Burada em, size göstereceğim şey e, artık oyunun öyle bir çok kasıyor ki server'e girdiğimde. Biliyorsunuz mesela rastgele bir pete tıkladığımda klonlayamıyorsunuz. Param var ama kapasite yetmiyor. Yedek hesap gerekiyor size. Şimdi yedek hesaba giriyorsunuz. Yani bu pro hesabınızdan yedek hesabınıza yani az olan bir peti veriyorsunuz. Yani ondan sonra o peti klonlayıp yani kendi hesabınızda pro hesabınıza geri veriyorsunuz. Bundan sonra yani ben, ben hep bu taktiği uyguladım. Yani yaklaşık sekiz dokuz saatte bin yüz dört pete çıkarttım. Yani yaklaşık sekiz yüz tane pet kopyalamış oldum. Yani siz eğer böyle yani taktik videosu ya da şey bug videosu istiyorsanız bu arada yeni bug'lar buldum abi videomuzda. Onları da beni geç kadar bulabilirsiniz. Bu videonun asıl amacı buydu. E, fakat sizinle başka bir şey de yapabiliriz belki. Bir dakika şuradan hep kontrol edeceğim de. Bu arada ben geçen videoda size gösterememiştim. Çünkü zaman olmamıştı. Ve sizden klonlayarak atlayabiliyorum. Fakat şey yine atlayabiliyorsunuz. Arkadaşımla birlikte atlayacağız görüyorsunuz. Ben istersen atlayabilirim arkadaşlar. Çok fazla, çok fazla var. Orada herkes bana şey bakıyor artık. Ama kabul olmuş. Ben bakıyorum. <laughs> Şimdi bir şeyler yapalım ya. Mesela petlerle ilgili şimdi bahsetmek istemiyorum. Bir Cybernetic Legends halinde gidelim. Ada geçesim var ama neyse hadi bir ara bir geçmeyi deneyelim. Zaten o kadar büyük bir değil. Şöyle şekilde düşündüğünüz gibi direkt geç zaten. Şöyle Gözükmeyebilir yani. Bence de havalı duruyor. Bence güzel video olacak. Yani hem e, yaklaşık Türkiye rekoru, hatta dünya rekoru yani, yani dünya rekoru olduğunu sanmıyorum. E, bu arada dediğim gibi bu e, Bleach Pet ya da Unlimited şu an iki kullandığım pet'i istiyorsanız bana dediğim gibi Royal Cosmo Pegasus ya da e, Master Guardian Manticore vermeniz lazım. E, şey ama şeylerin hepsi bedava, ne bileyim. E, ama şu Z X'te e, pardon şey Inner Peace e, Le-, Legion'ların şeylerini istiyorsanız, e, Shadow Storm'ları Shadow Storm'larını istiyorsanız şey yapmanız gerek. Yani bana dediğim gibi Master Guardian Manticore ya da şeyi e, vermeniz lazım. Royal Cosmo Pegasus. Hmm. Yani evet öyle. Birazcık sessizlik yapalım da şey videoya çok ses geliyordur. Yani ne bileyim ben. Bu arada burası şey değil mi? Adını unuttum ben. Tamam, biz bu island'ı açtık. Bir island'da geçmiş olduk. Bir dakika, bak burada bir secret var. O kodu gireceğim. Ya bir dakika. Hep burada almış mıymış? Sky Master yedi yüz elli değil mi? Yazıyorum. Sky Sky Master yedi yüz elli. Aa, ben bunu kullanmışım. Tamam. Yani şey. Bir de ben bir videoda şöyle bir şey görmüştüm. Tekrar yazıyorum. Ultra Secrets on K. Hı, bu muymuş? Tamam neyse. E, aa dur. Abi çok, aklıma çok güzel fikir geldi. Oo, bayağı bir şey oldu. Güzel oldu. Benim çevremde çok ihtiyacım olmasa da yani topluyorum. Yani bir dakika. Yanlışlıkla oyundan çıktım. Neyse abi, bu videoyu zaten tek bunu göstermek istiyorum. Ben tekrar bir şey yapmak istiyorum. Ultra Secrets on K'ydı değil mi? Şimdi şu ezik hesabıma girip çevreleri toplamam gerek. Ultra Secrets on K. Ve son page'i istediğiniz petleri alabileceğinizi söyleyeyim. Her petten çok fazla var. Biliyorsunuz doksan, doksan iki page var yani. Ondan da belli oluyordur herhalde. Yani doksan iki page'den bahsettiğimiz için çok yani, yani ben olsam alırdım hepsini yani. Bunlardan e, alamasam da çünkü Master Guardian Manticore'um yok şimdi. Şuraya ben şu an biraz anladım. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu bitireyim şimdilik. Bu video e, bunu söylemek amaçlıydı. Hepinize görüşmek üzere, bay bay.